Bursa'nın soğuk Kasım sabahında adliye binasının koridorları alışılmadık bir kalabalıkla doluydu. Veteriner hekim Elif Demir titreyen elleriyle çantasını sıkıca tutarken yanındaki Alman çoban köpeği Aslan'ın sakin varlığından güç alıyordu. Bugün sıradan bir duruşma değildi. Bu sadakatin, sevginin ve adaletin sınavıydı. Elif, kliniğinin kapısında bulduğu o yağmurlu geceyi hiç unutmamıştı. Aslan'ı ilk gördüğünde köpek o kadar bitkindi ki başını bile kaldıracak gücü yoktu. Günler süren tedavi, haftalar süren rehabilitasyon ve aylar süren güven inşası sonucunda Aslan sadece iyileşmekle kalmamış, Elif'in hayatının vazgeçilmez bir parçası haline gelmişti. Ancak şimdi İstanbul'dan gelen zengin bir iş adamı olan Mehmet Kaya, Aslan'ın kendisine ait olduğunu iddia ediyordu. Mehmet, Koruma Kurtları adlı prestijli bir güvenlik köpeği eğitim şirketinin sahibiydi ve Aslan'ın değerli bir yatırım olduğunu öne sürüyordu. Duruşma salonuna girerken Elif'in kalbi göğsünden fırlayacak gibi atıyordu. Hakim Halil Yıldırım salon sessizleştiğinde kürsüye oturdu. Gözleri önce Elif'e, sonra Mehmet'e, en sonda Aslan'a çevrildi. Köpek Elif'in yanında sakin bir şekilde oturuyordu, sanki kendi kaderinin tartışıldığının farkında değilmiş gibi görünüyordu. Bugünkü dava, diye başladı Hakim Yıldırım, sadece bir mülkiyet davası değil. Bu dava bir canlının yaşam hakkı ve refahı hakkında. Sözleri salonda yankılanırken gazeteciler not almaya başladı. Sosyal medya aktivistleri telefonlarına sarıldı. Bu dava çoktan Bursa'nın sınırlarını aşmış, ulusal bir meseleye dönüşmüştü. Mehmet Kaya'nın avukatı Ahmet Yılmaz ayağa kalktı. "Sayın Hakim," dedi kendinden emin bir sesle, "müvekkilim Aslan'ın yasal sahibidir. Kendisi özel eğitimli bir güvenlik köpeğidir ve şirketimizin değerli bir varlığıdır. Belgeleri sunmak istiyorum." Elif'in avukatı Zeynep Aydın ise farklı bir hikaye anlatıyordu. "Müvekkilim bu köpeği ölmek üzereyken buldu. Aylarca tedavi etti, rehabilite etti. Aslan artık sadece bir köpek değil, bir aile üyesi. Mehmet Bey'in iddia ettiği gibi salt bir varlık hiç değil." Duruşma salonundaki herkes Aslan'ın Elif'e olan bağlılığını görebiliyordu. Köpek kadının her hareketini izliyor, en ufak bir işaretinde bile tepki veriyordu. Bu, yıllarca süren bir güven ve sevgi bağının göstergesiydi. Hakim Yıldırım belgeleri incelerken salonda gergin bir sessizlik hakimdi. Mehmet Kaya'nın sunduğu eğitim sertifikaları, satın alma belgeleri ve diğer resmi evraklar masada duruyordu. Ancak Elif'in elinde sadece veteriner raporları, tedavi kayıtları ve Aslan'la geçirdiği zamanın fotoğrafları vardı.
Duruşmanın ilk günü beklenmedik bir tanığın haberiyle sona erdi. Mehmet'in eski bir çalışanı, şirketteki köpek eğitim yöntemleri hakkında çarpıcı bilgiler vermek üzere mahkemeye başvurmuştu. Bu haber salonda şok dalgası yaratırken Elif umutla karışık bir endişeyle bir sonraki duruşmayı beklemeye başladı. Bu hikaye ilginizi çektiyse kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hangi şehirden izlediğinizi bize yorumlarda belirtin. Devam ediyoruz. Ertesi sabah mahkeme salonu yine doluydu ancak bu sefer havada daha ağır bir gerilim vardı. Kemal Aksoy, koruma kurtlarının eski çalışanı tanık kürsüsüne çıktığında salon nefesini tuttu. Uzun boylu, yorgun görünümlü adam Mehmet Kaya'ya bakmaktan özellikle kaçınıyordu. "Şirkette 3 yıl çalıştım" diye başladı Kemal sesi titreyerek. "Aslan'ı çok iyi hatırlıyorum. Özel bir köpekti, diğerleri gibi değildi. Eğitim metotlarımız duraksadı, sanki kelimeleri dikkatle seçiyormuş gibi. Metotlarımız oldukça sert ve yutkundu. İnsanlık dışıydı. Mehmet Kaya'nın avukatı hemen itiraz etti. Ancak Hakim Yıldırım tanığın devam etmesine izin verdi. Kemal, şirketteki köpeklerin maruz kaldığı uzun tecrit süreçlerini, aşırı çalışma koşullarını ve sert disiplin yöntemlerini anlattı. Her detayda Elif'in yüzündeki ifade derinleşiyor, Aslan'a daha da sıkı sarılıyordu. "Aslan özellikle çok dirençliydi" diye devam etti Kemal. "Agresif eğitim tekniklerine karşı çıkıyordu. Bir gün gözleri doldu. Bir eğitim seansı sırasında kaçtı. Mehmet Bey bunun planlı bir kaçış olduğunu düşünüyor ama ben o günü hatırlıyorum. Aslan artık dayanamıyordu." Salon karıştı. Gazeteciler hızlıca notlar alıyor, sosyal medya aktivistleri canlı yayın yapıyordu. Mehmet Kaya'nın yüzü giderek kızarıyordu. Avukatı Ahmet Yılmaz, Kemal'in güvenilirliğini sorgulamaya başladı. "Aksoy Bey işten çıkarıldı değil mi?" diye sordu Yılmaz alaycı bir tonla. "Neden kovulduğunuzu anlatır mısınız?" Kemal doğruldu, omuzları dikleşti. "Evet, kovuldum. Çünkü eğitim yöntemlerinizi raporladım. İş müfettişliğine şikayet ettim. Ancak Mehmet Bey'in bağlantıları vardı. Soruşturma kapatıldı." Bu açıklama üzerine salon yeniden dalgalandı. Hakim Yıldırım düzeni sağlamak için tokmağını masaya vurdu. Elif'in avukatı Zeynep bu fırsatı değerlendirerek ayağa kalktı. "Sayın Hakim," dedi, "müvekkilimin kliniğindeki güvenlik kamerası görüntülerini sunmak istiyorum. Aslan'ın bulunduğu gece çekilmiş görüntüler var." Görüntüler projektörde oynatılmaya başladığında salon bir kez daha sessizliğe büründü.
Ekranda yağmurlu bir gecede kliniğin arka kapısına sürünerek gelen bitkin bir Alman çoban köpeği görülüyordu. Elif'in onu bulduğu, üzerine battaniye örttüğü ve içeri taşıdığı anlar herkesin yüreğini burktu. Doktor Ayşe Çelik, hayvan davranışları uzmanı olarak tanık kürsüsüne çağrıldığında görüntüleri profesyonel bir gözle yorumladı. "Bu köpek açıkça travma geçirmiş," dedi kesin bir ifadeyle. "Duruşu, vücut dili, her şey bunu gösteriyor. Şu anki haliyle o gece arasındaki fark çarpıcı. Elif Hanım'ın yanında tamamen farklı bir köpek görüyoruz." Duruşma devam ederken Aslan hala Elif'in yanında sakin bir şekilde oturuyordu. Mehmet'in avukatı köpeği çağırdığında bile yerinden kımıldamadı. Bu davranış Doktor Çelik'in sözlerini doğrular nitelikteydi. Hakim Yıldırım günün sonunda önemli bir karar verdi. "Yarınki oturumda Mehmet Bey'in şirketindeki diğer köpeklerin durumunu incelemek üzere bir bilirkişi heyeti atayacağım," dedi. Bu açıklama Mehmet Kaya'nın yüzündeki kendinden emin ifadenin ilk kez çatlamasına neden oldu. Mahkemenin üçüncü gününde koruma kurtları tesislerine yapılan bilirkişi incelemesi sonuçları açıklanacaktı. Elif, sabahın erken saatlerinde Aslan'la birlikte adliyenin merdivenlerini çıkarken karşısında beklenmedik bir kalabalıkla karşılaştı. Yüzlerce hayvan hakları savunucusu ellerinde "Aslan'a özgürlük ve sevgi kazanacak" yazılı pankartlarla destek gösterisindeydi. Doktor Ayşe Çelik, bilirkişi heyetinin başkanı olarak kürsüye çıktığında salondaki gerginlik neredeyse elle tutulur hale gelmişti. "Tesislerde yaptığımız inceleme sonucunda ciddi eksiklikler ve usulsüzlükler tespit ettik," diye başladı konuşmasına. "Köpeklerin barınma koşulları standartların altında, eğitim alanlarında kullanılan ekipmanlar..." Duraksadı. Gözleri Mehmet'e döndü. "Köpeklerde kalıcı travmalara yol açabilecek nitelikte." Mehmet Kaya'nın avukatı Ahmet Yılmaz hemen ayağa fırladı. "Sayın Hakim, bu rapor taraflı. Doktor Çelik başından beri müvekkilimin aleyhine önyargılı davranıyor." Hakim Yıldırım, avukatı sakin bir el hareketiyle susturdu. "Doktor Çelik, lütfen devam edin." Ayşe Hanım yanındaki projektörü işaret etti. "İzninizle tesislerde çektiğimiz fotoğrafları göstermek istiyorum." Görüntüler perdeye yansıtılmaya başladığında salonda şok edici bir sessizlik oluştu. Dar kafesler, yetersiz beslenme koşulları ve köpeklerin üzerindeki stres belirtileri açıkça görülüyordu. Bu sırada Elif'in avukatı Zeynep yeni bir tanık çağırdı. Komşu veteriner kliniğinin sahibi Doktor Murat Öztürk.
Murat Bey, Elif'in Aslan'ı bulduğu geceden beri tüm sürece tanıklık etmişti. "Elif meslektaşım o gece beni aradığında saat gece yarısıydı" diye başladı anlatmaya. "Aslan'ın durumu kritikti. Saatlerce birlikte çalıştık. Köpeğin vücudunda eski yaraların izleri vardı. Profesyonel bir gözle bakınca bunların sistematik kötü muameleden kaynaklandığı belliydi." Salonda oturan gazeteciler hızlıca not alıyor, sosyal medya canlı yayınları devam ediyordu. Mehmet Kaya'nın yüzündeki kendinden emin ifade yavaş yavaş kayboluyordu. Elif'in sırası geldiğinde yanında her zamanki gibi Aslan vardı. "Size Aslan'la aramızdaki bağın nasıl oluştuğunu anlatmak istiyorum," dedi titrek bir sesle. "İlk haftalarda geceleri sürekli kabus görüyordu. Saatlerce yanında oturup sakinleşmesini beklerdim. Yavaş yavaş bana güvenmeyi öğrendi." Anlatırken gözyaşlarını tutamıyordu. Bir gece kliniğe hırsız girmeye çalıştı. Aslan hiçbir özel güvenlik eğitimi almadan içgüdüsel olarak beni korumak için araya girdi. O an anladım ki bu sadece bir sahiplik meselesi değil. Biz birbirimizi seçtik. Doktor Ayşe Çelik tekrar söz aldı. "Sayın Hakim, bir köpeğin güven bağı kurması, özellikle travma yaşamış bir köpek için uzun ve hassas bir süreçtir. Aslan ve Elif arasındaki bağ yıllarca süren sevgi ve sabırın sonucu. Bu bağı koparmak köpeğin psikolojisinde onarılamaz hasarlara yol açabilir." Tam o sırada beklenmedik bir gelişme yaşandı. Mehmet'in şirketinden başka bir eski çalışan elinde bir USB bellekle mahkemeye geldi. "Burada şirketteki eğitim seanslarının video kayıtları var," dedi. "Artık gerçeklerin ortaya çıkması gerekiyor." USB belleği getiren Emre Yılmaz, Koruma Kurtları'nın eski video editörüydü. Titreyen elleriyle mahkemeye sunduğu görüntüler salondaki havayı bir anda değiştirdi. Hakim Yıldırım görüntülerin incelenmesi için kısa bir ara verdi. Teknik ekip videoları hazırlarken Emre tanık kürsüsüne çıktı. "2 yıl boyunca şirketin tüm eğitim videolarını düzenledim," dedi. "Başlangıçta her şey normaldi. Ancak zamanla Mehmet Bey'in özel eğitim teknikleri dediği şeylerin aslında ne olduğunu gördüm. Bu görüntüleri saklamak zorundaydım çünkü bir gün gerekebileceğini biliyordum." Projektör çalışmaya başladığında salon nefesini tuttu. Görüntülerde koruma kurtlarının eğitim seansları açıkça görülüyordu. Aslan da videolardaydı, diğer köpeklerden daha dirençli, daha asi görünüyordu. Mehmet'in gelişmiş eğitim teknikleri dediği yöntemler izleyenleri dehşete düşürdü. Elif, görüntüleri izlerken gözlerini kapatmak zorunda kaldı. Yanındaki Aslan sanki o günleri hatırlamış gibi hafifçe titremeye başladı.
Veteriner köpeğinin başını okşayarak onu sakinleştirmeye çalıştı. Mehmet Kaya'nın avukatı Ahmet Yılmaz hemen itiraz etti. "Sayın Hakim, bu görüntüler yasadışı yollarla elde edildi. Delil olarak kabul edilemez." Ancak Hakim Yıldırım bu itirazı reddetti. "Bu görüntüler kamu yararını ilgilendiren bir konuda önemli deliller sunuyor. Mahkeme bunları değerlendirecektir." Doktor Ayşe Çelik görüntüleri profesyonel gözle yorumladı. "Bu videolarda gördüğümüz yöntemler modern hayvan eğitiminde kesinlikle kabul edilemez. Köpeklerde kalıcı travmalara, güven sorunlarına ve saldırgan davranışlara yol açabilir. Aslan'ın bu ortamdan kaçmış olması, onun sadece içgüdüsel değil, aynı zamanda zeki bir hayvan olduğunu gösteriyor." Duruşma salonundaki atmosfer giderek elektriklendi. Sosyal medyada video görüntülerinden alınan ekran görüntüleri yayılmaya başlamıştı bile. Keki Aslan'a özgürlük etiketi ulusal gündemin zirvesine yerleşti. Bu sırada Elif'in kliniğinden başka bir sürpriz tanık geldi. Klinikte gönüllü çalışan üniversite öğrencisi Zehra, Aslan'ın tedavi sürecini anlatan bir günlük tutmuştu. "Her gün gelişimini kaydettim," dedi genç kız heyecanla. İlk günlerde insanlardan korkuyordu, köşelere siniyordu. Elif abla sabırla, sevgiyle ona yaklaştı. Haftalarca uykusuz kaldı. Aslan'ın güvenini kazanmak için olağanüstü çaba gösterdi. Zehra'nın günlüğünden okuduğu notlar ve gösterdiği fotoğraflar Aslan'ın değişim sürecini gün gün ortaya koyuyordu. Köpeğin gözlerindeki korkunun yerini nasıl güvenin aldığı, bedenindeki yaraların nasıl iyileştiği, ruhundaki travmaların nasıl sarıldığı açıkça görülüyordu. Mehmet Kaya, görüntülerin ortaya çıkmasından sonra ilk kez konuştu. Bu köpekler güvenlik görevleri için eğitiliyordu. Sert eğitim teknikleri gerekliydi. İş dünyasında bazen... Sözleri salonda öfkeli mırıltılarla kesildi. Hakim Yıldırım düzeni sağlamak için tekrar müdahale etmek zorunda kaldı. Tam o sırada Aslan aniden ayağa kalktı. Tüm gözler ona çevrildi. Köpek yavaşça Mehmet'e doğru ilerledi. Salon nefesini tutmuştu. Aslan eski sahibinin birkaç metre önünde durdu, gözlerini onun gözlerine dikti. O an sanki zaman durmuştu. Aslan'ın Mehmet'e doğru yavaş adımlarla ilerleyişi salondaki herkesi büyülemişti. Köpeğin duruşunda ne korku ne de saldırganlık vardı. Sadece sakin, kararlı bir tavır sergiliyordu.
Elif, köpeğini çağırmak için bir hamle yaptı ancak Doktor Ayşe Çelik onu nazikçe durdurdu. "Bırakın," dedi fısıltıyla. "Bu çok önemli bir an. Aslan kendi seçimini yapıyor." Mehmet Kaya köpekle göz göze geldiğinde yüzündeki kendinden emin ifade ilk kez tamamen silindi. Aslan, bir zamanlar ona korku ve itaatle bakan gözlerinde artık bambaşka bir ifadeyle duruyordu karşısında. Köpek başını hafifçe yana eğerek Mehmet'i süzdü, sonra arkasını döndü ve Elif'e doğru yürüdü. Bu basit ama güçlü hareket salonda derin bir etki yarattı. Doktor Ayşe Çelik hemen söz aldı. "Sayın Hakim, az önce çok önemli bir davranış gördük. Aslan eski sahibi ile yüzleşti ve kendi kararını verdi. Travma yaşamış bir köpeğin kendisine zarar veren kişiyle bu kadar sakin bir şekilde yüzleşmesi aradan geçen sürede ne kadar iyileştiğini gösteriyor." Tam o sırada mahkeme salonunun kapısı açıldı. İçeri giren kişi koruma kurtlarının eski veterineri Doktor Canan Yüksel'di. Yüzünde yorgun ama kararlı bir ifade vardı. "Sayın Hakim," dedi titrek bir sesle. "Uzun süre sessiz kaldım ama artık konuşmam gerekiyor. Ben şirkette çalışırken," duraksadı, derin bir nefes aldı. "Birçok köpeğin sağlık raporlarını değiştirmek zorunda kaldım. Mehmet Bey'in talimatıyla yaralanmaları eğitim kazası olarak gösterdik." Mehmet Kaya'nın yüzü kızardı. Avukatı Ahmet Yılmaz hemen ayağa fırladı ancak Doktor Canan devam etti. "Aslan'ı çok iyi hatırlıyorum. Diğer köpekler gibi değildi. Eğitimlere direniyordu çünkü ruhu kırılmamıştı. Bir gün ağır bir eğitim seansı sonrası onu tedavi ederken gözlerindeki acıyı gördüm. O gece gözleri doldu. O gece kliniğin kapısını açık bıraktım." Bu itiraf salonda şok dalgası yarattı. Mehmet öfkeyle ayağa fırladı. "Yalan söylüyor. Bu bir komplo!" Hakim Yıldırım tokmağını masaya vurarak sessizliği sağladı. "Doktor Yüksel, bu çok ciddi bir itiraf. Neden şimdiye kadar sustunuz?" "Korktum," dedi Canan Hanım samimi bir ifadeyle. "Ama artık korkmuyorum. Elimde o dönemden kalma gerçek sağlık raporları var. Aslan'ın ve diğer köpeklerin yaşadıklarının kanıtları." Elif bu beklenmedik gelişmeyle sarsılmıştı. Aslan'a sarılırken köpeğinin başından geçenleri şimdi daha iyi anlıyordu. Doktor Canan'ın anlattığı her detay Aslan'ın ilk günlerdeki davranışlarını, korkularını, güvensizliğini açıklıyordu. Hakim Yıldırım, Doktor Canan'ın getirdiği belgeleri incelemeye aldı. Mehmet Kaya'nın avukatı artık savunmada zorlanıyordu. Sosyal medyada Gaça Aslan'ın kahramanı etiketi Doktor.
Canan için trend olmaya başlamıştı bile. Duruşmanın sonuna doğru Hakim Yıldırım önemli bir açıklama yaptı. Yarınki oturumda sadece Aslan'ın durumunu değil, koruma kurtlarındaki tüm köpeklerin durumunu değerlendireceğiz. Ayrıca savcılığa suç duyurusunda bulunulması için gerekli işlemleri başlatacağız. Son duruşma günü Bursa Adliyesi'nin önü her zamankinden daha kalabalıktı. Türkiye'nin dört bir yanından gelen hayvan hakları savunucuları ellerinde pankartlarla adalet talep ediyordu. Sosyal medyada Caka Aslan'ın özgürlüğü etiketi milyonlarca paylaşıma ulaşmıştı. Hakim Halil Yıldırım son kararını açıklamadan önce salonda derin bir sessizlik hakimdi. Elif yanındaki aslana sarılmış, titreyerek bekliyordu. Doktor Ayşe Çelik ve Doktor Canan Yüksel de salondaydı. Mehmet Kaya ise artık eski özgüveninden eser kalmamış halde avukatıyla fısıldaşıyordu. Mahkememiz tüm delilleri, tanık ifadelerini ve uzman görüşlerini detaylıca değerlendirmiştir, diye başladı Hakim Yıldırım. Bu dava başlangıçta basit bir mülkiyet davası gibi görünse de aslında çok daha derin ve önemli konuları gündeme getirmiştir. Hayvanların sadece bir mal olmadığını, duyguları ve hakları olan canlılar olduğunu bir kez daha anlamamızı sağlamıştır. Salon nefesini tutmuş, kararı bekliyordu. Hakim devam etti. Koruma Kurtları şirketinde uygulanan sistematik kötü muamele, Doktor Canan Yüksel'in cesur itirafları ve diğer tanıkların ifadeleriyle açıkça ortaya çıkmıştır. Mehmet Kaya hakkında ayrıca cezai soruşturma başlatılacaktır. Mehmet'in yüzü soldu. Avukatı itiraz etmek için ayağa kalktı ancak hakim el işaretiyle onu durdurdu. Aslan'ın velayeti konusunda ise, diye devam etti hakim, kısa bir duraksamadan sonra, mahkememiz köpeğin Elif Demir'in gözetiminde kalmasına karar vermiştir. Ayrıca koruma kurtlarındaki diğer köpeklerin de derhal devlet koruması altına alınmasına ve rehabilitasyon sürecine başlanmasına hükmedilmiştir. Elif'in gözlerinden sevinç gözyaşları süzülürken salon alkışlarla inledi. Aslan sanki kararı anlamış gibi kulaklarını dikip Elif'in yüzünü yaladı. Doktor Ayşe Çelik gülümseyerek başını sallıyordu. Hakim son sözlerini söylerken sesi daha da güçlüydü. Bu dava toplum olarak hayvanlara karşı sorumluluklarımızı yeniden düşünmemizi sağlamıştır. Sevgi, sabır ve şefkat her zaman şiddetten güçlüdür. Elif Hanım'ın Aslan'a gösterdiği özveri ve Doktor Canan'ın gerçekleri ortaya çıkarmaktaki cesareti hepimize örnek olmalıdır. Duruşma salonundan çıkarken Elif ve Aslan'ı büyük bir kalabalık karşıladı. Gazeteciler, fotoğrafçılar ve destekçiler etraflarını sardı. Doktor Canan Yüksel, Elif'e yaklaşarak "Özür dilerim," dedi.
Keşke daha önce konuşabilseydim." Elif onu sıcak bir şekilde kucakladı. Önemli olan doğru olanı yapmaktı, ne zaman yaptığın değil. Bir hafta sonra Elif'in kliniği, Can Dostu Veteriner Kliniği, şehrin en popüler hayvan rehabilitasyon merkezine dönüşmüştü. Koruma kurtlarından kurtarılan köpekler burada tedavi görüyor, Aslan ise diğer travmatize olmuş köpeklere adeta rehberlik ediyordu. Doktor Ayşe Çelik ve Doktor Canan da gönüllü olarak klinikte çalışmaya başlamıştı. Aslan artık sadece Elif'in sadık dostu değil, tüm Türkiye'nin hayvan hakları mücadelesinin sembolü haline gelmişti. Onun hikayesi, sevginin ve adaletin gücünü kanıtlayan unutulmaz bir örnek olarak tarihe geçti. Öykünün sonu sevgili izleyicilerimiz, Aslan ve Elif'in bu dokunaklı hikayesi sizi etkilediyse kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizin için hazırladığımız benzer duygusal hikayeleri içeren özel çalma listemizi sol tarafta bulabilirsiniz. Her gün hayatın karmaşıklığını keşfeden benzersiz hikayeler getiriyoruz. Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere.